Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Düzenli olarak YouTube çekeceğiz. Haftada bir en az olmak üzere. Daha fazla çekebiliriz tabii ki zamanımız olduğu sürece. Beni çoğu insan tanıyor artık. <laughs> Öyle düşünüyorum. Tekrar kendimi tanıtayım ama Cemile Gülsüm Semerci ben. Estetik güzellik bölümünü okudum. 11 yıldır bu işi yapıyorum. Zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Çocuğum oldu ve doğum kilolarımla alakalı bir şikayetim var. Bununla alakalı hem kavitasyon yapıyorum, hem spor yapıyorum, hem diyet yapıyorum. Gerçekten bunların hepsini yapmak, su içmek çok etkili. Hepimize tavsiye ediyorum ve bu tavsiyelerimi Instagram'dan da YouTube'dan da paylaşacağım. Bugün sizlere ürünlerden bahsedeceğim. Kullandığımız ürünler, dermokozmetik ürünler, şu an elimdeki ürünler olabilir ya da kullandığınız ürünlerin içeriği temiz olabilir. Bu arada kilolar için de bir video çekeceğim. Kesinlikle takipte kalın. Bu arada dışarıdayım, biraz sesim gitti. Pandemiden dolayı artık böyle insan orman görmek istiyor, yeşillik görmek istiyor. Biliyorsunuz ki buradaki iyonlar ormanda, derelerde iyonlar vücuttaki iyonları nötralize eder ve iyi gelir, şifa gelir. O yüzden siz de bol bol çıkmaya çalışırsanız cildinize de faydalı olur. Ürünlerden bahsettikten sonra bir formül vereceğim size ve sonrasında inşallah bugün de çekebilirsem bu videoyu çekeceğim size. Kilo için video çekeceğim. Şu anki halime bakın ve sonraki bir hafta yani çektiğim haline bakın. Her zaman daha da zayıflıyorum. Hatta en baştaki resimlerimi görseniz inanamazsınız. <laughs> 100 kilo gibi gözüküyordum. 90 kiloydum. İnanın 90 kiloyu insan eşine bile söylemiyor nasıl 90 kilo olduğunu. Yani 55 kilodan 90 kilo gerçekten uç bir kilo. Ama gerçekten hareketsiz kalınca, yemek yiyince ve hiçbir şey yapmayınca yani yaptığın alan kısıtlı oluyor. O yüzden bugün dermokozmetik ürünlerden bahsedeceğim. Dermokozmetik ürünler bu marka olabilir ya da bunun emsali, deri sağlığına uygun ve katkı maddesi olmayan ürünlerdir. Ve cilde nem yağ dengesini dengeleyen ürünlerdir. Mesela temizleme jelimizden bahsedeceğiz. Bu şekilde yurt dışı, şehir dışı her yerden bu ürünlerimiz geliyor ve biz bunu kargoladığımız için şu şekilde içinde parçasını koyuyoruz. Daha önce videoda da göstermiştim. Bu şekilde çıkıyor ve burada parçası oluyor. Bu şekilde gönderiyoruz. Merak etmeyin, bunlar steril olarak gönderiyor. Şu anda bunu ben kendim açtığım için bu şekilde siz bunu takıyorsunuz. Yani çok basit aslında. Toniğimiz de aynı şekilde. Toniğimizi de bu şekilde gönderiyoruz. 500 mililitredir. Yani bunu aslında kabin boydur. Yani güzellik merkezine verilecek boylar gibi düşünebilirsiniz. Çok hem konsantre hem büyüktür ve uzun süre hani siz bunu kullanabilirsiniz bu setimize. Ve çoğu insanın lekesi var. Evde neler yapabiliriz diye soruyorlar. Bizim C vitaminimiz var. C vitamini ve C, E vitaminimiz. Şurada hemen göstereyim. C vitaminimizin içerisinde bütün C vitaminlerini kapsayan aslında konsantre bir üründür. Sadece bir C vitamini yok. Birçok bitkinin özünden alınmış C vitamini var. Biz bunu evde nasıl maske yapabiliriz? Mesela muzun yarısını ezip üzerine 2 damla C vitamini sürersek lekelerimize fayda edecektir. Muzu kullanabiliriz.
Burada hemen getirdim. Elmayı kullanabiliriz. Neyi kullanabiliriz başka? Pirinç ununu kullanabiliriz. Armutu kullanabiliriz. Meyve ve sebzelerden yararlanabiliriz. Ama en çok kullandıklarımızı söylüyorum. Elma, armut ve muzu kullanabiliriz. Çileği kullanabiliriz. Mevsim olmadığına rağmen cilt bakımı için bile az bir çilek alabiliriz. Bunların hepsi renk açıcı özelliği vardır. Tabii ki her seferinde C vitamini serumun içine katarsak daha etkili olacaktır. Etkiyi arttıracaktır. Şimdi biz ne yapmamız lazım? Cildimizi temizlememiz lazım. Bütün işlemlerde, maskelerde şöyle yapıyoruz. Hani gözünüzde canlansın diyorum. Temizliyoruz, tonikliyoruz pamukla. Sonrasında maskemizi yapıyoruz. Her maske yaptığımızda bunları yapıyoruz. Özellikle cildimizde akne problemi yaşamıyorsak, cildimiz çok hassas değilse peeling de yapalım ama peelingi ovalamayalım yine de. Çok hafif hafif ovalayalım ki yüzümüz çizilmesin. Peelingden sonra da maskemizi yapıyoruz ve maskemizden sonra da serumumuzu sürüyoruz. Bizim meşhur hyaluronik asit serumumuz var ve sizin evde de güzel cildinize uygun bir serum varsa serumunuzu sürebilirsiniz. Kolajen maskemizden bahsedeceğim biraz. Bu arada bunlar da yani gerçekten çok güzel. Şöyle setimiz. <laughs> Şöyle. Şimdi kolajen maskeyi nasıl yapabiliriz? Cildimizi yine temizledik, tonikledik. Tüm yüze sürebiliyoruz. Gözümüzün üstüne, gözümüzün altına, bütün her yere sürebiliyoruz kolajen maskeyi. Elastikiyet kaybına iyi gelir, kolajen üretimini arttırır. Bunu sürüp yatabiliyoruz. İnce bir şekilde çıkartıyoruz. Ya da tonikle de çıkartabiliriz. Yani çok kolay. Şimdi kısa kısa bilgiler verdim ama ben bu ürünleri alamıyorum diyorsanız da şöyle yapabilirsiniz. Sadece elmayı rendelediğiniz 2 yemek kaşığı pirinç ununa mama kıvamına getiriyoruz ve haftada 2 defa yapabilirsiniz. Temiz bir cilde yine temizliyoruz, tonikliyoruz. Evde temizleyici bir ürün olması mutlak yani. Jel almak <laughs> zorundasınız ya da köpük almak zorundasınız ama sabunla kesinlikle yıkamıyoruz. Yıkadıktan sonra tonik olarak maden suyunu kullanabiliriz. Maden suyu içerisine bir çay kaşığı limon koyabiliriz. Gül suyu koyabiliriz, gül yağı koyabiliriz. Yani bu toniğimizi yapmamız lazım. Üzerine maskemizi yapıyoruz. Yani bu armut maskesi olabilir, elma maskesi olabilir. Elimizin altında bulunabilen, hatta çoğu kişi bunu ağaçtan bile toplarsa çok faydasını görmüş olur. Bir de sütten bahsedeyim. Sütü, yani mesela evde yapabileceğimiz ürünlerden süt. İnek sütü. Yani ineği <laughs> bizzat sağmış sütü yüzümüze sürdüğümüz zaman yine pH değerini dengeler, renk eşitliğine çok fayda eder. Gözaltı morluklarımız var. Patates potasyumdur. At kestanesi yağı. Ondan sonra birçok şey var aslında böyle anlatılacak. O kadar çok şey var ki o yüzden şu an kitap çıkartıyorum. Ve bu kitapta 50'den fazla bitkiler olacak. Ve bu kitap çok faydalı olacak. Ve başucu kitabınız olacak inanın. Çünkü bu bilgiler kayboluyor. Ve internette bulduğunuz bilgiler gibi değil bu bilgiler. Çünkü şöyle basit ama yapılması gereken şeyler. Çok basit ama yapılması gereken şeyler. Ve yaparken de dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Neler mesela?
Örnek veriyorum, bu maskeyi yaptım ben. Bu bilek kısmına deniyorsunuz. Eğer reaksiyon göstermiyorsa bu maske yapabilirsiniz. O yüzden her seferinde yaptığımız pirinç bile olsa, bitki de olsa reaksiyon gösterip göstermediğine bakmanız gerekiyor. Ama dermokozmetik ürünlerde öyle bir test zaten yapıldığı için, onaylandığı için, bu onlar hep Sağlık Bakanlığı onaylı ürünler olduğu için sıkıntı olmuyor. Ama bizim evde yaptıklarımız bir onaydan geçmediği için cildimize geçerken, o yüzden siz kendi testinizi kendiniz yapacaksınız. 20 dakika sonra reaksiyon göstermiyorsa bitkilerin hepsini yapabilirsiniz. İlk önce testimizi yapalım diyorum size. Ve güzel ve sağlıklı bir cilt için su içelim. Birincisi su içmek çok önemli. 25 kiloda 1 litre şeklinde su içiyoruz. Su içtikten sonra dengeli ve düzenli uyku. Yani rahat uyku, relax, stressiz bir yaşam. Hani şöyle, mesela şu anda bir ormandayız. Bir ormana gitmeniz bile, bu çok pahalı bir şey değil inanın. Ne yapıyor? Vücudumuzu rahatlatıyor. Toprağa ayaklarımızın değmesi vücudumuzu rahatlatıyor. O yüzden toprağa ayaklarımızı değdirelim. Bu çok önemli. Uyku düzenimize dikkat edelim. Radyasyondan uzak duralım ya da radyasyona maruz kaldıysak dediğim gibi yine toprağa basalım. Su içelim, dengeli dengeli beslenelim ve spor yapalım. Spor yapamıyorsak yürüyüş yapalım. Bunlar hepsi çok önemli ve sağlıklı beslenelim. Beslendikten sonra dermokozmetik ürünler ya da evdeki bitkisel ürünleri kullanırsak eğer sağlıklı güzel bir cilde erişebiliriz. Sağlıklı ve güzel bir cilt için bunlar zaten mutlak. Ama bizim hem sağlıklı vücudumuz hem sağlıklı bir cildimiz olması için de birçok etken var. Nedir? Örnek veriyorum. Olmaması için de etken var, olması için de etken var. Biz bunları dengelememiz lazım. Stres var, yaşam biçimi, işte bunların hiçbirini yapamıyoruz. Elmayı alıp soyamıyoruz. Ama ne? O zaman ürünü almamız lazım. Yani birini tercih etmeliyiz. Yapmalıyız. Evdeysek bunu yapmalıyız. Ya evdeyiz, yüzümüzü yıkıyoruz, makyaj yapmıyoruz ama cildimiz yine bozuk. Çoğu insanın bu şekilde bozuk. Yani sürdüğünüz, abdest aldığımız su bile pH değerimizi ne yapıyor? Dengelemiyor. Su çünkü ama maden mesela örnek veriyorum kaplıcalardaki suyla almadığımız için gelen su tazikli ve doğal olmadığı için cildimize olumlu etkilemiyor. O yüzden sulardan sonra tonik mesela, o yüzden bir temizleme ürünümüz ve toniğimiz mutlak olmalı. Doğru bir temizleyicimiz olduktan sonra maskemiz olmalı, nemlendiricimiz olmalı, serumumuz olmalı. O yüzden doğru ürünü kullanmak çok önemli. Çoğu insanda leke var, akne var, akne izi var, birçok problem var, birçok ve sonradan oluşmuş bunlar ve insanlar diyor ki bunlar geçmeyecek. Hayır, bunlar size daha önce yoktu. Böyle düşünün. Yani lekeler size misafir, akneler size misafir ve bu izler de. Kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Benim de cildim bozuluyor dönem dönem, dönem dönem. O kadar yapmama rağmen niye bozuluyor? Şöyle düşünün, mevsimsel dönemsel geçişler var. Kıştan yaza, yazdan kışa, bahara geçiyoruz. Doğru mu? Bir sürü şey yaşıyoruz. Maske takıyoruz, pandemideyiz. Yani bir sürü şey yaşıyor cilt. Ne oluyor? Bozuluyor. Çocuk var, uyku düzenimiz bozuluyor diyelim. Ama bunları süreklilik arz etmesin. Yani bu Akut olsun, kronik olmasın bizim için. Yani biz bunu dikkat edelim, özenle, düzenle bunu rayına oturtalım. Çünkü hem sağlığımız için cilt bakımı, sağlığımız için ilk sağlığımızı düşünelim. Çünkü biliyorsunuz ki lekeler, ciltteki akneler hepsi sağlığımızı etkiliyor. Yani akne mesela stresten değil mi kaynaklanıyor? Ama sonra ne yapıyor? Cildimizi etkiliyor. Sonra psikolojimizi etkiliyor. Yani her şeyimizi etkiliyor. O yüzden sağlık için cilt bakımı, sağlık için güzellik diliyorum. Kendinize mutlu, güzel akşamlar diliyorum. Akşam olacak birazdan herhalde. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sürekli video çekmek istiyorum ama vakit olmuyor. Güzel bilgiler aktarmak istiyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.